Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bu videomuzda yıllık izin uygulamasını tüm detaylarıyla ve özellikle teftişlerde yıllık izin uygulaması ile ilgili en çok yapılan hataları izah etmeye çalışacağız. Bildiğiniz üzere yıllık izin uygulaması işçinin kıdemi, yaşı ve yer altında çalışıp çalışmamasına göre belirlenmektedir. Buna göre 1 ile 5 yıla kadar, yani 5 yıl dahil çalışmış olanlara 14 gün yıllık ücretli izin verilmesi gerekiyor. 5 yıldan fazla, 15 yıldan az çalışmış olanlara ise en az 20 gün yıllık izin verilmesi gerekiyor. 15 yıldan fazla çalışanlar için ise 26 gün yıllık izin verilmesi gerekiyor. Bu yıllık izin süreleri elbette ki yasada öngörülen en az, daha doğrusu taban niteliğindeki sürelerdir. İşçi ile işveren veya toplu iş sözleşmesi ile bu sürelerin daha da artırılması mümkün iken azaltılması mümkün değildir. Burada özellik arz eden konulardan biri de çalışan işçinin yaşı. Evet, 18 yaş ve altındaki işçiler için yıllık izin süresi 20 günden az olamaz. Örneğin işçi 2 yıllık kıdeme sahip olması halinde normalde 14 gün yıllık izin verilmesi gerekirken sırf yaşı 18 ve altında olduğu için 20 günden az izin verilmemesi gerekiyor. Hakeza aynı şekilde yaşlı işçiler için de bu uygulama söz konusu. Yaşlı dedik ama gerçi 50 yaş büyük bir yaş değil. Yani biz burada 50 yaş ve üstü olan, 50 yaş ve üstü olan işçilerin ise yine aynı şekilde 18 yaşının altındaki işçilerde olduğu gibi çalışma süresi, yani kıdemi 5 yılın altında olsa bile 14 gün yerine 20 gün yıllık izin kullandırılması mecburidir. Yine yer altında çalışan işçiler için ise 4 gün fazladan yıllık izin verilmesi gerekiyor. Yani 1 ile 5 yıl arasında çalışmış olan bir yeraltı işçisi 14 gün izne sahip iken yasa gereği sırf yer altında çalışmasından dolayı 18 gün ödenmesi gerekiyor. Yine kıdemine göre diğer hallerde 20 gün hak etmesi halinde 24 gün, 26 gün hak etmesi gerekirken 30 gün yıllık ücretli izin verilmesi gerekmektedir. <clears throat> Burada çalışanlar için çok önemli bir konuyu da izah edelim yıllık izinle ilgili. Şimdi yıllık izin planlaması nasıl yapılmalı ve burada işçinin rolü ne olmalı, işverenin rolü ne olmalıdır? Yıllık izin planlaması yapılırken bir kere her şeyin belgeye dayalı olması gerekiyor. Teftişlerde en çok karşılaşılan sorunlardan biri yıllık izinle ilgili belgelerin bulunmaması veya yasaya aykırı olması. Demek ki işçinin yıllık izin talebi olması halinde bir kere dilekçesinin alınması gerekiyor ve dilekçesinde yıllık iznini geçireceği yerin bulunan ilin içinde mi, ilin dışında mı adres de belirtilerek alınmasında fayda olduğunu söyleyelim. Keza yol izninin verilmesi açısından şehir içinde veya şehir dışında yıllık iznin geçirilmesinin belirtilmesi zorunludur. Peki yıllık izin planlaması kime aittir? Yıllık izin planlamasının yapılması elbette ki işverenin yönetim hakkı kapsamında olan bir uygulamadır. Demek ki yıllık izin zamanını belirlemek işverenin yönetim hakkı kapsamındadır. Bu nedenle işçi kendi keyfine göre işe gelmeyerek ben yıllık izin kullanıyorum diyemez. Dediği takdirde bu devamsızlık olur ve devamsızlıkla ilgili koşulların oluşması halinde haklı sebebi yok ise bu durumda 4857 sayılı yasanın 25. maddesinde belirtilen ahlak ve iyi niyet kuralları çerçevesinde devamsızlıktan dolayı tazminatsız iş sözleşmesi feshedilebilir. Ancak işçinin işe gelmemesiyle ilgili elbette ki savunmasını alması gerekiyor. İşçinin savunmasında işe gelmeme nedeni işte aile fertlerinden birinin ağır hastalanması, ölümü veya mahkemede tanıklık yapması gibi kanuni nedenlerden olmuşsa elbette ki bu durumda işverene haklı nedenle fesih imkanı verilmeyecektir. Şimdi yıllık izin nasıl kullandırılmalı sorusunu cevaplayalım. Evet. Yıllık izin süresinin kullanımı yasaya göre bir bölümü 10 günden az olmayacak. Yani her halükarda yıllık iznin bir bölümü blok halinde, yani en az 10 gün ve üzeri kullandırmalı. 10 günün dışında kalan bölümleri ise işçi ve işverenin karşılıklı anlaşmasıyla istenildiği kadar bölünmesi mümkündür. Demek ki yıllık izin yeter ki bir bölümü 10 günlük blok şekilde kullandırılsın. Geriye kalan kısmı ise işçi ve işveren anlaşarak istedikleri oranda bölerek kullandırmaları mümkün.
Evet. Peki işçiye bu süre zarfında, yani yıllık izin kullanırken yol izni verilmesi gerekiyor mu? İşçi eğer ki yıllık izni bulunduğu şehrin dışında kullanılacaksa bu durumda ücretsiz yol izninin verilmesi gerekmektedir ve bu yasal bir zorunluluktur. Ücretsiz yol izni ise en fazla 4 günle sınırlı bulunmaktadır. Peki yıllık izinle ilgili hangi aykırılık hallerinde müfettişler ceza uygulamaktadır? Evet. Bir kere yıllık iznin kullanılması halinde bununla ilgili belgelerin her zaman teftiş yapılacakmış gibi hazırlanması gerekiyor. Ayrıca yıllık izin kurulunun alacağı kararların da belirtilmesi gerekiyor. Yine yıllık ücretli izin yasada öngörülen 10 günlük blok halinde uygulanmaması halinde 2020 yılı için her işçi başına 285 TL idari para cezası uygulanacaktır. Yine sözleşmesi feshedilen işçiye yıllık izin kullandırılmaması halinde 285 TL tutarında idari para cezası uygulanacaktır. Yıllık izinle ilgili yasada belirtilen diğer yükümlülüklere aykırı hareket edilmesi halinde yine işçi başına 285 TL idari para cezası uygulanacaktır. Yıllık izinle ilgili şunu da altını çizelim. İşçi her ne sebeple olursa olsun iş sözleşmesi feshedilmiş ise her halükarda kullandırılmayan yıllık izin süresine ait ücretin ödenmesi yasal bir zorunluluktur. İster işçi devamsızlık sonucu veya ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan diğer hallerde olsa bile kullanmamış olduğu yıllık izin süresine ait ücretlerinin mutlaka ödenmesi gerekmektedir. Peki iş sözleşmesi feshedilen ve yıllık izin kullanamayan işçilere ücret ödenmesi halinde bunun Sosyal Güvenlik Kurumu'na nasıl bildirilmesi gerekmektedir? Evet. Örneğin Haziran ayında işçinin iş sözleşmesinin feshedildiğini varsayalım. 15 Haziran 2020 yılında işçinin iş sözleşmesinin feshedildiğini kabul edelim. Fesih sebebi ne olursa olsun hiçbir anlam ifade etmez.
Ve işçinin kullanılmayan yıllık izin sürelerine ait ücret ödemesi yapıldığını varsayalım. Bu durumda ödenen ücretler SGK primine tabi tutulacaktır ve ödenen ücretler hangi yıla ait, yıl izine ait olursa olsun, yani biz 2020 yılındayız, diyelim ki 2018 yılına ait kullandırılmayan yıllık izin olsa bile Haziran ayında feshedilmişse, dolayısıyla ödenen yıllık izin ücretinin Haziran ayına mal edilerek Haziran ayına ait aylık prim hizmet belgesi veya muhtasar prim hizmet beyannamesi ile Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirmesi gerekmektedir. Bu şekilde bildirim yapıldığı takdirde yasal sürede bildirim yapılmış olacaktır ve herhangi bir idari para cezası söz konusu olmayacaktır. Yine teftişlerde karşılaştığımız en önemli sorunlardan biri ücret maaş bordrosunda bu durumun tam olarak yansıtılmaması. Ücret maaş bordrosunda özellikle ücret ve ücret eklerinin ayrıntılı bir şekilde yer alması gerekmektedir. Bütün bunları izah ettikten sonra yine siz çok değerli İK yöneticileri, muhasebe çalışanları ve diğer işveren çalışanlarıyla ve elbette ki emekçiler ile diğer tüm çalışanların sorularını cevaplamaya devam edeceğiz. Gelen sorular doğrultusunda videolarımızı hazırlamaya devam edeceğiz. Videomuzda yıllık izinle ilgili veya kafanıza takılan herhangi bir konuyla ilgili sorunuz veya sorularınız varsa, özellikle çözülemeyen sorularınız varsa 25 yıllık tecrübemizle YouTube kanalımıza abone olarak ücretsiz bir şekilde yorumlar bölümünde bizlere sorabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.